Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Analizimize geçmeden önce biliyorsunuz ücretsiz bir şekilde trader grubu oluşturuyoruz. Bunun için 100 kişiyle sınırlı bir kotamız var. Alımlarımız dünkü video itibariyle açılmıştı. Bu videonun altında da bir form var arkadaşlar. Oradaki formu hemen hızlıca doldurarak siz de başvurabilirsiniz. İşlemleri Quantfury'de yapacağız. Quantfury'deki pariteleri kullanacağız. İşte dolar TL olsun, dolar euro olsun, NASDAQ endeksi, hisse senetleri, kripto paralar, Bitcoin, altcoin'ler, Ethereum. Bu bir sürü pariteyi faydalı bir şekilde kullanabileceğimiz trade sistemi kuracağız. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak oradaki anketi doldurarak siz de başvurabilirsiniz. Yaklaşık 20 kişilik kontenjan kaldı arkadaşlar. Dün 80 kadar arkadaş başvuruda bulundu. Başvuruda bulunduğunuz mail adresine önümüzdeki hafta içerisinde bir mail gelecek benim tarafımdan. İçinde Discord grubuna katılabileceğiniz bir linkin ve tebrik mesajının olduğu haberiniz olsun arkadaşlar. O kısma katılmanızı bekliyorum. Dilerseniz analizimize geçelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında aslında analize NASDAQ tarafından başlasak çok daha mantıklı olur. Neden? Çünkü bugün arkadaşlar düşüş yaşanmasını düşünüyorum. Bitcoin tarafında düşüş yaşanacağını düşünüyorum. Hatta belki cumartesi pazar bile bu düşüş devam edebilir. Bunun sebebini ben buradaki NASDAQ tarafında arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda çok fazla hisse senedi güzel karlar bıraktı. Mesela bunlardan bir tanesi Coinbase hissesiydi. Yani Bitcoin ile alakalı olduğu için bunu örnek gösteriyorum. Yaklaşık %50'lik, hani NASDAQ içerisinde belki de inanılmaz bir sayı bu. Hani bu sonuçta bir altcoin veya Bitcoin değil, bu Nasdaq'ta bir şirketin hissesi ve %50 yükselmesi, %60 yükselmesi inanılmaz bir rakam. Burada muhakkak kar çıkışları olacaktır diye düşünüyorum. Kripto ile alakalı şirketlerin değer kaybetmesi Bitcoin'i de etkiliyor arkadaşlar. Negatif şekilde etkiliyor. Bunun dışında NASDAQ tarafında kendi zaten sahip olduğu bir problem var. O problem neydi? Overbought, yani aşırı alım noktasında olmuş olması ve RSI'nin 75'e dayanmış olmasıydı arkadaşlar. Hatta 77 seviyelerine kadar gördü. Kapanışta 75'te kapattı. Bu kısımda Nasdaq'ta RSI aşırı alım bölgesine girdi. Bakın burada bir tam da direnç hattımız vardı. Şu anda oradan direnç yemiş gibi gözüküyor. Yani bugün 11'e kadar düşüşler, kar çıkışları özellikle global piyasalarda görülebilir. Dikkatli olmak lazım, dikkatli incelemek lazım arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz 27'sinde yaklaşık 5 gün sonra haftaya çarşamba günü Fed tarafında önemli bir toplantı olacak. Bu bizler için son derece önemli. Oradan gelen habere göre kısa vade aksiyon alacağız zaten. Aynı zamanda bizim orta vadede de, yani önümüzdeki aylarda nasıl ilerleyeceğimizde oradaki toplantının sonucu belirleyecek. Ben enflasyonun artması sebebiyle olumsuz bir sonuç bekliyorum oradan. Yani burada çöküş beklemiyorum kesinlikle. Hani Bitcoin tarafında çöküş olacak, 13'e düşeceğiz gibi bir durum söz konusu değil. Ama bütün bunlara rağmen Bitcoin'de rally de gözükmüyor arkadaşlar. Bu bantlar üzerinde takılabiliriz. Çarşambaya kadar eğer bir mucize gerçekleşirse Bitcoin arkadaşlar 28.300'e kadar yolu var. Aslında bakarsanız direnç konumu orada. Yani eğer daha da rahatlatmak isterlerse 28.000'e kadar çıkartabilirler. Biraz zor gibi gözüküyor çünkü Fed baskısı varken kimse bunu kolay kolay girmeyecektir. Buradaki riski almayacaktır göze. O sebeple Bitcoin tarafındaki alıcı yönündeki talep, özellikle boğalar, boğa balinaları yönündeki talebin gün geçtikçe 27'sine kadar azala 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 27'sine kadar tükeneceğini düşünüyorum. Artık yukarı yönlü talepten daha çok aşağı yönlü hareketleri görme olasılığımız artabilir. 4 saatlik periyotta Bollinger orta bandı altına bir kapanış gerçekleştirdik. Burada retestiyle hemen yukarı attı kendini. Burada bir fake out oldu arkadaşlar. Hatta o kısımda Discord tarafında birazcık konuştuk eski arkadaşlarla, eskiden kanala üye olan arkadaşlarla. Burada bir fake out geldi. Altına kapattı, birden yukarı attı kendini. Daha sonra tekrar altına kapattı arkadaşlar. Ve şu anda tekrar altına kapatıyor. Biz her zaman ne söyleriz? Sürekli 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 test edilen destekler kırılır. Aynı şekilde sürekli test edilen dirençler de kırılır. Bitcoin burada göstermiş olduğu yükseliş hareketini arkadaşlar sonlandırıyor olabilir. Yine bir durgunluğa giriyor olabiliriz. Bizi destekleyecek konum buradaki takozun destek konumu olan 22.000 bantları, şu anda 22.000 22.100 bantları arasındaki bölge arkadaşlar, tam da MA50 oraya geliyor. Günlük kapanışı bu MA20'nin altında yaparsak, yani gece 3'teki mum bu MA20'nin, mavi olan MA20'nin yani Bollinger orta bandının altında gelirse ben burada MA50'ye bir hareket bekliyorum 22.050 seviyelerine. Haberiniz olsun. Uyarıları yapayım. Yani kısaca özetlemek gerekirse, kısa özet isteyen arkadaşlar için olumlu gidiyor senaryolar. Özellikle global tarafta olumlu gidiyor ve önümüzde bir Fed var değil mi? 27'sinde bir Fed var. Sıkıntı oluşturabilecek bir Fed toplantısı var. Bu sebeple şu anda adamlar hazır kar etmişken bunları kâra dönüştüreceklerini, yani kar çıkışları yapacaklarını ben düşünüyorum. Hareketin devamının gelip gelmeyeceği diyorum. Her zaman söylüyorum. 27 Haziran'daki o Fed toplantısına ve akabinde gelen haberlere bağlı arkadaşlar. Kripto ile ilgili neler söylenecek, ne konuşulacak, kripto ile ilgili bir şey açıklama yapacaklar mı, resesyonla ilgili ne gibi açıklamaları olacak, bunları birlikte göreceğiz. Risk varsa masada o zaman çekingen davranmanız, sürekli işlem kovalamamanız gerekir. Ben bunu öneriyorum sizlere. Yani 27'sine kadar çok elinizi çok korkak alıştırın. Ama 27'sindeki haber itibariyle Neler gerçekleşeceğini birlikte göreceğiz. Ben hani buradan şu anda bir boğa sezonu beklemiyorum. Enflasyon böyleyken, global krizler böyleyken şu anda boğa gelemez arkadaşlar. Ha, bu bizler için biraz olumlu, biraz olumsuz. Neden olumsuz? Yukarıdan almış çok arkadaş var. Onlar için olumsuz. Biraz daha bekleyeceğiz anlamına geliyor. Ama yeni alacak arkadaşlar veya ekleme yapmak isteyenlere de aslında bakarsanız akümülasyon fırsatı veriyor arkadaşlar piyasa bizlere şu anda. Hani buradan akümüle edebiliriz biz. Burası evet dip konumlar. Ayı sezonunda toplama, uzun vadeli toplama yapılır. Ayı sezonunda uzun vadeli toplama yapılır. Kısa vadede gelen fırsatlarda ufak tefek vurkaçlar yaparak bakiye aslında bakarsanız büyütülmeye çalışılır. Evet, kısa vade tarafına değinmişken bakalım şimdi CoinMarketCap'te Bitcoin'in 24 saatlik hacmi arkadaşlar 30 milyar dolarmış. Ben özellikle kripto paralarda kısa vade işlemlerimde Bitcoin'in hacmini esas alıyorum. 24 saatlik hacmini. Bu hacim arkadaşlar 50 milyarların üstüne çıkmadıkça, 50 milyar ve üstüne çıkmadıkça kısa vadeler için hala daha yani her an dengesiz hareketler görebiliriz. O sebeple risk her zaman çok yüksek. İşlem hacmi arttıkça piyasa daha öngörülebilir, daha üstünde işlem yapılabilir hale geliyor değerli arkadaşlar. Burada da benim sınırım kendim belirlediğim bir sınır. Bu bir yerden hani herkesin farklı olabilir bu sınırı ama ben gözlemlerime göre 50 milyar doların üstündeyken kısa vade çok güzel trade ediliyor Bitcoin ama altındayken de onun her an garip garip hareketler yapabiliyor. Dikkatli olma o yüzden. Yani kısaca söylemek gerekirse eğer acemiyseniz, yeni başladıysanız şöyle 27'sine kadar bir kenara çekilebilirsiniz arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse dürüstçe söyleyebileceğim şey budur. Yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle bir haberler çıkana kadar, belki ay başına kadar şöyle bir piyasanın neler yapacağını izlemekte fayda var. Ben şahsen 22.000 seviyelerine bir hareket bekliyorum. Hafta sonunda kadar, yani pazar günü, pazar gününe kadar, cuma, cumartesi, pazar 22.000 bantlarına bir hareket kesin bekliyorum açıkçası. Durumlar bu şekildeydi. Söylemek istediklerim bunlar şimdilik kripto paralar için. S&P'deki tahminimiz gerçekleşti. Boşluk kapandı arkadaşlar. Dün konuştuk bunun üzerine nokta atışı bir şekilde. Hani eğer S&P trade'leyen varsa aranızda sevinmiştir çok bu olaya. Buradaki gap'in kapanacağını düşünüyordum hatırlarsanız. Hareketin birazcık daha yolu var demiştim. Tam olarak o gap'te kapandı. Şu anda kapandı. Bugün itibariyle oraya çarptık. Ve artık burada gap'i de kapattık. Yavaş yavaş aşağı doğru hareket edebilir. Bunu takip etmekte fayda var. Yavaş yavaş bu rahatlamanın sonlarına geliyoruz gibi gözüküyor. Sizlere kötü haber salmak istemiyorum. Kıyamet senaryosu da yok. Sakin olun arkadaşlar. Böyle böyle yükselişler oluyor. Rahatlama yükselişleri, düşüşler oluyor. Ara sıra böyle fırsatlar çıkıyor ortaya. Manipülasyonlara gelmeyin.
Kimsenin lafıyla, ben dahil kimsenin lafıyla işlem yapmayın. Kimsenin lafıyla bir yere kuyuya inmeyin. Kendi araştırmalarınızı yapın. Altcoin'lerde de geçerli bu. Kısa vade işlemlerde de geçerli. Ben mesela diyorum ya sizlere, kar çıkışı olacağını düşünüyorum bugün 11'e kadar borsalarda. Bu sebeple bir geri çekilme bekliyorum ya. Siz buna katılmıyor olabilirsiniz. Hani dersiniz ki bu geri çekilmeye fırsat bilecekler, daha çok alacaklar. Böyle bir düşünceniz de olabilir. Veya farklı farklı insanlardan bir şeyler dinleyerek kendinize bir şey katabilirsiniz. Sonuçta ben burada piyasanın en başarılı yatırımcısı, öyle bir kural kaide yok. Çok tecrübem var bu işte ve çok aslında bakarsanız iyi gözlemlediğimi düşünüyorum olayları ve deneyimlerimi. Bu sebeple böyle bir bilgi birikimi var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani çok çok ne beni ne de bir başkasına bakın. Gözünüzde büyütmeyin. Kimse burada yani olacak her şeyi bilen insanlar maalesef değiller. Eğer öyle olsaydı milyar dolarlık hedge fund şirketleri batmazdı arkadaşlar. Yani adamlar milyar dolarlar kazanıyorlar, batıyorlar. Hani biz burada nasıl batmayalım yani? Adamlar en üst kademe insanlarla çalışıyorlar. Piyasayı düzgün analiz etmek, kendi fikrini oluşturmak burada önemli. Dediğim gibi ben hafta sonuna kadar bir böyle bir ufak bir düşüş dalgası bekliyorum. Büyüyebilir bu düşüş dalgası. Küçük de gelebilir ama neredeyse eminim diyebilirim yani. Kesinlikle gelecek diye düşünüyorum. Yanılabilirim. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kar çıkışları yavaş yavaş gelir diye düşünüyorum. 22.000, bakın söylediğim seviye Bitcoin'de bu pazara kadar bir 22.000 denemesini bekliyorum. Yani çok bir hareket değil, %5'lik bir hareket. Ama trade için güzel hareketler oluyor tabii. Güzel fırsat oluyor. %5 deyip geçmemek lazım. Trade yaparken çok işimize geliyor. Durumlar bu şekildeydi. Yakın zamanda bir rally beklentim yok son olarak. Abone olmayı kanala, Twitter tarafından takip etmeyi unutmayın. Coin Akademi TR linkler alt kısımlarda var. Oralardan takipte kalabilirsiniz beni. Bu aynı zamanda da anketi doldurun. Oradan dediğim gibi 20-30 kişi kadar kaldı. Hatta hadi bir 10 kişi daha belki açarız kontenjan. Herkesi almaya çalışacağım arkadaşlar oraya. Şimdilik bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.